Ananı arvadı. <laughs> Evet, çok güzel bir video girişi. <clears throat> Neyse. Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Git lan. Git lan lan. Git lan. Evet. Şimdi şurayı kapatayım ben bir. Evet. Video girişimizi yaptık mı? Bilmiyorum. Evet. Bu minik dostumuz var. Gel buraya. Bu da onun annesi. Gel dostum. Evet. Şöyle 3 tane köylü getirdim. Şu ileriki köyden. Şunları bir içeri koyalım da. Kaç tane bir şey gelmesin. Gelin lan. Alo. Gel bak, sen akıllısın, gel buraya. Tamam dur. İkisi tekte oldu bu arada. İki balığım vardı. Otur. Senin annen nerede? Tamam, sen çok akıllısın. Ya nasıl çıkacaksın oradan? Mal tavuk. Ya her neyse. Buraya böyle bir şey yaptım köylerin girmesi için. Böyle. Fazla getirecektim. Şey olur diye, sıkıntı olur diye, sığmaz diye getirmedim. Biraz küçük yapmışım. Kedi sen öldüreceğim. Çık git. Gıcıma gittin. Yürü git. Tamam. Domuzcuk. Sen de gel buraya. Evet. Evet. Şimdik. Video dışında yaptıklarımı göstereyim. Kürsü yaptım. Şeker kamışı falan var. Biraz daha yaparım diye. Birazcık yosun bloğu kastım. Nereden kastım hemen göstereyim. Şu böyle, şu ada değil bak. Önümüzdeki ada değil. Buradan böyle dümdüz gidince bir yer var. Orada şey yaptım. Kastım birazcık. Gece oluyor. Umarım ölmez. İzleyeceğim de. Hiç uğraşamayacağım. Biraz hile gibi oldu ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi şurayı kıralım. Umarım dur lan, şurayı da kırak.
Evet. Bineceğim de. Şöyle yapalım. Takas değil. Mal. Tekneye bineceğim. Bak. Su bu tarafa doğru gelmiyor. Oy çok güzel. Buradan böyle akar herhalde. Güzel. Kendi kendine oraya girsen çok tatlı olmaz mı? Tekneye bineceğim dostum. Bineyim. Nereden geldiniz lan? Aradığımda bir tane bulmazsın. Hop böyle. Güzel. Böyle videoda teker teker bunları böyle yerleştireceğiz. Geçmedi sebep. Tekneye kıralım mal kaçar. Evet, sen bir malsın. Umarım güzel bir büyü olur. Tamam. Şimdi seni böyle kapattık. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Seni kıracağız. Tekne kırıl. Bir yere geç. Okey. Çok iyi. Şimdi bir tane buraya sığdıracağız. İyi, bunlar kolay. Miyavcık, annen öldü. Ben videoyu kapatayım, şunları şey yapayım, yoksa video bayağı uzayacak. Evet, sonuncuyu da buraya koyduk. Aa, keşke teknelerden çıkarmasaydım. Ben bunu çıkarmayacağım. Şunu alabilir miyim? Alamadım. Neyse. Asıl işimize biz gelelim. Şuraları kapatalım. Tamam. Asıl işimiz bunlardan büyü satın almak. Tabii şeyci yapıp bundan alabileceğim sizden bir şey var mı? Güzel değil, demir kılıç gerek yok. Senden de bir şey alamam. Tamam. Üstümdeler mi? 4 tane güzel. Şimdi Oraya değil. Bunu alacağım. Böyle milyon kere deneyeceğim. Kırıl. Tamam abi. Şöyle çık sen geri. Ol bakayım. Olsana oğlum. Şşt. Bana bakma, ol ol. Alo. Alo. Mal mısın çocuğum? Şşt. Oğlum lan. Mal mısınız? Ben şunları yapayım gelim ya. Evet şimdi arkadaşlar. Bizim 3 tane köylümüz vardı. 2 tane daha getirdim. Böyle. Sen dur, en son göstereceğim. Şunu da güzel bir büyü yaptıralım. Şu an neysin? Geri tepme güzel değil. Al abi işi. Şimdi çöpsün. Çabuk ya hadi. Sıkıyor sıktı. Bir saattir bunlar için uğraşıyorum. Bunun ikinci katını da yaparım ben kesin. Çok atış yok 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 yok. Çöp. Tamir ya da keskinlik var normalde. Servet de olabilir. Yoracak, yoracak. Ya sıçarım ama ağzına ya. Mal. Geri zekalı. Dayı sana şöyle yapsak. Bak şu araya geç. Geç bak şu araya geç. Geç. Zıpla. Zıpla al. Öl lan. Mal herif. Gel oğlum. Elini sıçarım sıçarım sıçarım. Evet bir gerizekalı daha kaybettik. İyi mesela oğlum. Neyse bir ara hallederim ben. Hep işleri alıyorlardı benim evdeki şeylerden. Kırdım onları. Şimdi ilk bu. Verimlilik 5. Kazmaya bastık mı Efso. İpeksi dokunuş 1. Lazım olur diye aldım. Bu sadakat. Sen neydin? Ateş koruması. Sen yumuşak düşüş 5 mi 4 mü bilmiyorum.
Şimdi patlama korumasını almayacağım öncelikle. Sana gelelim. Çık abi oradan. Sen bu işi mi aldın? Ne veriyorsun? Girdap 1. Şunu kırıp hemen koymam lazım. Hop koydum. Bunu alacaksın. Çabuk, işim var hadi. Keskinlik bir istemiyorum. 5 verirsen alırım bak hadi. Al şunu. Ne veriyorsun? Takas takas çöp. Çabuk. Zaten oğlum zombiye ısırtacağım. Bekleyin siz. Zombi sizi dişleyecek. Ama küfür ettireceksin kendine. Ne çıktı? Ayartma. Aa, ha. Alabilirim. Çünkü balık farmını yapacağım. Hadi. Ne verdin? Döverim seni çocuk. Al. Delme 4. Abi uğraştırma, ver şu tamiri ya. Dikenler istemiyorum. Ben kararsız kaldım. Tamir. Ya tamir. Öyle bir şey. Ben oraya gitmemiştir. Ne verdin? Çöp. Ah. Kendimi zor tutuyorum bak. Oyun. Köylüm. Mal mısın abim? Hızlı doldurma. Al bir tarafına montala kanka. Ver şunu bana. Ya istemiyorum, istemiyorum. Sal beni, sal sal. Alo. Ver. Ver. Bak dalarım sana buradan. Bak harbi kanser olacağım, kanser olacağım, kanser olacağım. Al şunu. Seninle uğraştığım kadar kimseyle uğraşmadım. Şunu al hadi. Ne var burada? Lan bacaklarım kıymet. Hem. Hadi.
Al hadi. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamir. O zaman sizi ısırtacağım ben bak. Vallahi bak seni öldürtürüm. Tamir. Kırmızı bir istemiyorum. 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 Evet. Evet, teknik bir arıza. Lütfen tamir. Ayartma. Ya al kanka, tamam mı? Böyle kıvır kıvır. Hadi lan. Dayı hadi. Bak o kitaplığı sana sokarım bak artık. Lan. Aa. Bu ne? Sende var mıydı o? Ama sıçarım ha. Oha, 53 elmas oldu. Abi özür dilerim. Lütfen abicim. <laughs> Sana bir daha vurmayacağım. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi bağırmayın. Tövbe estağfurullah. Hadi eklem bacaklarını al. Kıvır, kıvır kardeşim. Yeter. Bana bak. Oğlum. Wow, ver şu tamir. Tamir alacağım, gideceğim. Hayır. Ya servet ver ya tamir ver. Ya işte 2 saattir bunu vereceksin çocuk bak. Adam 2 saattir bunu vereceksin ya. Ya ne uğraştırıyorsun beni ya? Kaç zümrüt? 18, tamam bitti ya, bu kadar ya. Kaçma abi sen. 2 saattir ya bunu vereceğiz sadece ya. Bu kadar ya. Of. Bu kadar kolay ya, bu ne ya?
Bunları ayrı şöyle uzak bir yere koyayım da işe almasınlar ikide bir. 2, 3. Şöyle kırsam 4. İşte bu abi 2 saatte uğraştırıyorlar ya. Kanser herifler ya. Evet. Bu kadar kolay bir şey için 2 saattir uğraşıyorum ya. Evet, yine teknik bir arıza. Uğraşamayacağım. Şunları alalım. Ben şey yapacaktım bölüm. Ev düzenlemesi. Gittim onun için yosun bloğu kırdım. Her neyse. 25 zümrüt. Güzel. Bu köye, ileride köye bir yağma getirse çok iyi olur. Şimdi abi. Şu üstümü bir düzenlemem lazım. Şöyle. 8 tane şuraya at. Siz de bölüşün abi. Şunu al. Böyle. Blok sandığımız buydu. Koy koy koy. Blokları koy. Blok yerine geçirelim. <laughs> Sen git. Sen git. Tamam. Şimdi buradan bir kitap yapalım. 30 kağıt gelsin. 10 tane kitabımızı yapalım. Ve let's go. Oraya gidelim. Şimdiki. Evet. Evet, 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 evet. Abi ısıttıracağım. Acaba ısıttırıp mı alsam bunları? Ha? Video çok zor olacak. Ben en iyisi bunları ısıttırayım. O zaman şey yaparız. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.